Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bazen muhabbet kuşları beslemek gerçekten bizi yoruyor. Fanımız da çalıştı. Neyse şu fanı biraz susturayım da video çekeceğiz, gürültü olmasın. Şöyle akıllı priz var arkadaşlar. Zaman ayarlı priz. Yani saatte 15-20 dakika çalışıyor. Bazen 2 saat arayla çalıştırıyoruz. Değişiyor 15-20, yarım saat. Karışık yani. Arkadaşlar bugünkü konumuz muhabbet kuşlarımızda Fungi Stop verdik. 2 gündür Fungi Stop veriyorum. Kare 4 1'sin Fungi Stop'u var. Ondan veriyoruz. Fungi Stop nedir? Ne işe yarar? Muhabbet kuşlarımızda kursak mantarı, iç mantar, kandiyelas tarzı denilen mantar türleri için bunları önlemek amacıyla kullanılan bir ilaçtır. Dakostatin marka var. Daha önceki bir sene, 2 sene bunu kullandım. Dutch marka Dakostatin. Dakostatin ne güzeldi. Fungi Stop'u niye geçtik? Fungi Stop hem mamada hem de suda verilebildiği için bu yüzden dolayı Kare 4 1'sin Fungi Stop'unu aldık. Mantar ilaçlarını aldık. Wormix'i de var arkadaşlar. Daha önce Wormix'te kullanıyorduk. Wormix de iç parazit. Onlar da muhabbet kuşlarımıza 30 günde bir, 40 günde bir kür yaptığımız zaman hepsini sırası ile veriyoruz arkadaşlar. Yani bugün 2 gün Fungi Stop verdim. Arkadaşlar Fungi Stop dediğimiz gibi mantar ilacı. Muhabbet kuşlarında kursak mantarı, iç mantarları önlemede, tedavi etmede etkili bir ilaçtır. Muhabbet kuşları için olanı Fungi Mix diye geçiyormuş arkadaşlar. Fungi Stop genelde güvercinler için, büyük kanatlar için, muhabbet kuşları için olan Fungi Mix. Fungi Stop da verebiliriz. Bir zarar var mı? Olmaz. Sadece ölçüsünde miktarını ayarlamamız lazım. Güvercinler için tarifi 1 litre suya kendi ölçeğiyle bir ölçek, yani 5 gram arkadaşlar. Evet, ilacımız sarı renkte bir ilaç. Şöyle krem rengi. Güvercinlere verecek olursak 1 litre suya 5 gram büyük ölçek vermemiz idealdir. Biz muhabbet kuşu besliyoruz. Muhabbet kuşu için önlem amaçlı veriyoruz. Ne yapacağız? 1 litre suya yarısını arkadaşlar. Yani yarısı da ne kadardır? Göz kararı şöyle hesaplayabiliriz yarısını. Yani muhabbet kuşlarına verecek olursak 1 litre suyun içerisine 2,5 gram, yani ölçeğinin yarısı kadar. Şu kısım 1 gram, bu kısım 5 gram arkadaşlar. Yani istiyorsanız bundan da şu şekilde ayarlayıp 1 litre suya 2,5 bundan katabilirsiniz.
Yani bu şekilde ayarlayabiliriz. Takdiri ilahi sizindir. Ben tariflerini, kullanım miktarlarını sizlere söyleyeyim. Yani güvercinlere verecekseniz ona göre, muhabbet kuşlarına verecekseniz ona göre ayarlayıp miktarını, ölçüsünü. Tek fark su miktarı arkadaşlar. Benim kümesimde 1 litre su yetiyor. Benim muhabbet kuşlarıma 1 litre su yetiyor. 1 litre suyu baz alaraktan ilaçları katıyorum. Yani fazla ilaç vermeye gerek yok. Hemen hemen şu kadar dolduruyorum bakın. Şu an ilaçlı su var önlerinde. Suluğun burasına kadar dolduruyorum. Bu yetiyor zaten. 12 saat sonra değiştiriyoruz. 3 gün olarak bunu uygulayacağım. 3 günden sonra Multimix, Gervit'in Multimix'i var. Ondan vereceğiz. BT Amin Fort var. Ondan vereceğiz. Bir günde probiyotik verip kürümüzü bitiririz. Ardından Wormix uygulayacağız. 2 günde Wormix'i uygulayıp kürümüzü bitirmiş olacağız. Evet arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için elimizden geldiği kadar kaliteli, düzenli, anlaşılır videolar çekmeye çalışıyorum. Bu konu hakkında ve diğer konular hakkında görüşleriniz varsa, sorularınız varsa, şunu şöyle yaparsanız daha güzel olur, daha verimli olur derseniz yorumlar kısmına sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bilgim dahilinde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bilgiler vermeye çalışıyoruz. İlacımız bu şekilde. İsterseniz biraz da muhabbet kuşlarımızın durumları hakkında sizlere bilgiler verelim. Arkadaşlar sarı DF'lerimiz damızlık arkadaşlar. Bunları satmayı düşünmüyorum. Bunları damızlık olarak zaten kendi kümesime aldım. Tanesini 300 TL'ye aldık. Yani erkeklerimizi tekledik. Dişilerimizi şu an daha atmadık. Bakın arkadaşlar. Bir tane sarı DF'miz de burada var. Kerata temizlik yapıyor. 3 tane sarı DF'miz var. Allah izin verirse 3 takım sarı DF'miz olacak. Alttakiler de sarı taşıyıcılar. Erkeğimiz, sarı taşıyıcı erkeğimiz. Bir tane erkek de burada var. Üst tarafta Rainbow erkeğimiz var. Muhabbet kuşlarımız tüye girmişler. Yani kafalarını hep patlamış, tüy patlamış. Belki verdiğimiz ilaçlardan kaynaklı olabilir. Belki Fort'tan da kaynaklı olabilir. Yani kür olarak 3 gün bunu uygulamıştım. Belki bu da tüye sokmalarına etken olabilir. Yapacak bir şey yok. Kürümüz bittikten sonra vitamin takviyesi yapacağız. Muhabbet kuşlarımıza probiyotik vitamin takviyesi yapıp 1-2 hafta içinde de eşe atmayı düşünüyorum. Limon erkeğimize bakın. Maşallahınızı esirgemeyin. Limon erkeğin yanına arkadaşlar tepeli mantolu dişi var. Şu karşıda bir dişi var arkadaşlar bakın. Bunu atmayı düşünüyorum.
Bakarsınız kısmettir, şanstır. Bir tepeli atar, sarı atar, belki tepeli sarı atar. Yani çok zor bir ihtimal ama belki atma ihtimali de olabilir. Bunu ondan çalıştıracağız. Onun eşi vardı aslında. Karşıda bir limon vardı. Bakın karşıdaki. Yani 2-3 seferdir hep boş atıyor. Daha doğrusu Taubenfit E50 var, kızıştırıcı. Onun takviyesini de yapacağız. Onun ilaçlarını da vereceğiz. Yani inşallah boş yumurta olmayacak bu sene. Yani gönül ister ki 4 tane 5 tane en az adam akıllı dolu yumurta olsun. Yeter, fazlasına gözümüz yok. Yani masraflarımız var arkadaşlar. Yine masrafları açıp sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Gerçekten kendi çapımda da olsa yani benim kümesimdeki masraflar bunlardır arkadaşlar. Herkesin kümesindeki masraf farklıdır. Benim kümesimin masrafları da bunlar. Jumbo erkeğimiz arkadaşlar. O da kafasına hafiften tüye girmiş. Hatta şöyle tüylerine falan da bakın, hep tüyleri dökülmüş keratanın. Burada da Jumbo tepeli babamız var. Maşallah. Şöyle bir görüntü alalım bundan. Yani seviyorum. Kuşlarımı seviyorum. Kendime yetiyor. Bu kalite bana yetiyor arkadaşlar. Yani almak isteyenler olursa fazla gelen takımlardan, fazla gelen kuşlardan takım olarak veyahut da tek olarak satma düşüncem var. Ama şu an için dediğim gibi eşe atmadan muhabbet kuşu satmayı düşünmüyorum. Öncelik kendi kümesim, kendi takımlarımı oluşturup fazla gelen kuşları, takımları ister Şanlıurfa içi olur, isterse şehir dışına otobüs ücreti karşılığı gönderim olur. Şanlıurfa ve çevresi iller olabilir arkadaşlar. En fazla Adana, Mersin olabilir. Yani daha fazla yerlere göndermeyi düşünmüyorum. İstanbul'du, Kocaeli'ydi, ne bileyim Ankara'ydı. O taraflara kuş gönderme taraftarı değilim. Yani yakın iller olursa gönderim sağlayabilirim. Genç takımlar arkadaşlar. Bunları damızlık olarak kümese ayırdık. Yani bu tarzda, bu renklerde hiç takımım yoktu. Genelde hep spangle tarzda jumbolarım var. Bakalım bunlar da Şubat, Mart gibi eş atarız belki. Ya da gelecek sezon hazırlarız. Onların durumları bu şekilde. Üst tarafta da Japonesler var. Sarı DF'miz var dişi. O Serdar Aslan'ın dişisi. Havalar serinlesin. O dişiyi vereceğiz arkadaşlar. O emanet olarak burada duruyor. Yani o benim sarı DF'm değil. Onu söyleyelim. Beyaz taşıyıcı var. Bunlar benim kümesin elemanları. Sarı DF'miz var. Dişimiz biraz küçük kalmış. Kuyruğu falan düşmüş hatta. Bakalım belki yani biraz dişiler erkeklere göre biraz daha geç gelişim gösteriyor. Yani bir aya kadar o da hazır olur herhalde. Gelelim yavrulara arkadaşlar. Japones yavrularımızı da gösterip videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Dişimiz sarı DF. Babamız da şöyle parçalı bir erkek.
Bunlar büyüdü. Renklendi arkadaşlar. Renkleri falan da oluştu. Sizlere şöyle bir yani arkadaşlar gerçekten yani açıyorum yuvalı yavru ölüyor. Ya gerçekten niye ölüyor anlamıyorum ya. Ölmüş arkadaşlar. Yavrumuz ölmüş. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani bir sağ salim yeme düşseydiniz siz de. Gerçekten iki oldu bu yuvalıkta yavru ölümleri. Yani bir sıkıntılar yok arkadaşlar. Yani bakın adam akıllı besliyoruz. İlaçlarını veriyoruz. Takviyelerini yapıyoruz. Belki ilaçtan kaynaklı mı artık. Bilmiyorum niye öldüğünü ben de bilmiyorum. Hayırlısı olsun artık. Yani ölümler oluyor arkadaşlar. Yani bütün kümeste ölümler var. Bazıları var. Bunu görüntüsünü sizlere göstermezler. Kayıt altına almazlar. Resimlerini paylaşmazlar. Doğumlar olduğu kadar da hani bir iki tane olsa ölüm mutlaka olacak. Yani yavrular genelde yavru ölümleri olduğunda ne bileyim ya, hayvan ölmüş. Yani kursağı falan da dolu keratanın. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi maşallahınızı esirgemeyin. Belki nazar oluyordur. Göz değiyordur arkadaşlar. Bakın burada da babamız beyaz DF erkeğimiz. Annemiz de şöyle parçalı bir. Bu Texas taşıyıcıymış galiba. Renkleri onu anımsatıyor. Neyse ya, sizleri de rahatsız etmeyeceğim. Gerçekten canım sıkıldı. Yani en büyük yavrumuz ölmüş arkadaşlar. Yuvalıkta iki tane yavru kaldı. Onlar da bir sağ salim yeme düştüler de şunlara bir adam akıllı yeme düşürsek. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kümesimizin durumu bu şekilde. Bugün ilaç tanıtımları oldu. Muhabbet kuşlarına kursak mantarı, iç mantar için verdiğimiz ilaçları tanıttık. Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bize ufak da olsa destekte bulunabilirsiniz. Yani ufak ufak da olsa abone sayısında bir artışımız var. 2000 aboneye yaklaştığımızda 2000 abone özel çekiliş olacak arkadaşlar. Muhabbet kuşu adı altında bir çekiliş yapacağız. Ben muhabbet kuşu gönderme taraftarı değilim. 50 lira veyahut da 100 lira artık neyse muhabbet kuşunun ederi kadar. Aklımda 2 veyahut da 3 tane çekiliş yapmak var. Yani büyük ihtimal 50'şer liradan gönderirim belki. Kişi başı 50'şer liradan havayla ücreti yapabiliriz.
Dediğimiz gibi 2000 abone özel muhabbet kuşu çekilişimiz olacak ilerleyen zamanlarda. Belki bir ay içinde. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ufak da olsa az da olsa izlenmelerimiz de artıyor. Abone sayımız da artıyor. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Daha başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.